Bilsin. Biz artık Tugay'la yeni şeyler yap.
Ben bir ara çok kızdıydım da. Gene de çıkmadım ama biliyorsun reis.
Aynen aynen. Abi sen kızıyordun da ben çıldırıyordum ama.
Hatırlıyorsun değil mi?
Ha, sen yine kızıyordun yani. Ben sinirine biniyordum bir an.
Olsun, ben kızsam bile tavır yapmadım. Dikkat et. Gene kaldım yani ama sen dek durmadın.
Biraz daha şey yapsaydım.
Ben tepkimi koyamadım yani.
Ha şimdi sen beni bir daha Tugay'a almayacak mısın?
<laughs>
Ya işte. Ben bilmiyorum ya, Apo abi ilgileniyor meseleler. Ben artık şey yapacağım.
Ha?
Çok fazla
Adamsın oğlum.
Eyvah, bok yedin oğlum.
Var ya yeminle bak.
böyle bir aynen şey aynen.
<laughs>
Ben var ya bir daha bir sefer Tugay'a giremem.
Başkan falan da artık Yusuf Tugay Başkanı sağ olasın.
Ben var ya bunu da yazacağım.